Blackstar, Blackstar.
Gün boyu uyudum gün boyu. Dostum sök kalbimi yerine gül koyun. Moruk düz yolu aradım düz yolu. Hayat önüme hep kavisleri düz koydu. Nasıldı dün konu? Para ve mor kutu. Bu semt boğdu bak nefesimi son buldu. Sence bu konu mu? Umudumu bir çöp poşetine koyup yaktım toz yutup. Son buldu bak evet sonumuz aynı. Memnunum halime, doğruyu yaptım. Kalmadı kalbimde en küçük sancı. Bu sevdadan beni kurtardı Tanrı. Sanmayın kamçı bu aşk bana battı. Hep unuttum benim aşkım HipHop'tı. Sehabe değil ki aşkım Pac'tı. Aynı geceye bu sabahı da kattım. Bırak beni, özgür bırak. Beni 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 özgür bırak. Oldum megalomanyak, bir özür ahmak. En büyük hatam oldu seviyor sanmak. Bunu anlamak için olmam lazımdı alim. Gördüğüm şey şu ki haklı bir ahmak. Kaçma düzlükten, saçma sözlükle geldim buralara dar görüşle. Bir mal gibi yalvarır nereden öldüm be Mirza. Sen harbi körsün he. Kapat gözlerini teslim et bir geceye bu anı. Tüm Ankara ayaklar altında kaldı. Kandım sana inan bir mantık kuramadım. Kalbim kör etti bu aklı. Kör etti bu aklı inan bakışın artık bir anlam ifade etmiyor ve ben de saftım. Ansızın gelir özlemin aklımı sardı. Sancı çekmiyordum yaklaşık on bir aydır. Sanma bu kolaydı, kalbim vermez onayını. Keşke bu gecede ne yaptığını soraydım. Yok bu gece küslük ne iyi geceler artık. Sensizliğin içinde boğulmaktayım aşkım. Geri çeker gece yenisi yaşanır gemiyi. Suya gömüp enkazını yaktım dumana çevirip. Kendi başına yaşayan kanser hastası birini önce iyileştirip sonra öldürdün bebeği. Hala ediyorum dua, Yaradan buna şahit. Eskiden de böyleydim, gidişin etmez fani. Bir bakışın yıllar gibi gelir, sığmaz hiç saniyelere. Bu konuyu da çözmez izafi. Bir geceye teslim et boğmadan beni akdim. İyileştim şükür Rabbime yaralı kalbim. Sokağından geçmeme izin vermez ki Kaşmir. Bunca çaba sonucu hala ben miyim zalim?
Sancı.